Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkçe'de yazım yanlışı yapılan sözcükleri beraberce inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bu kelimelerin bir kısmı bize yabancı dillerden geçmiştir. Yazım yanlışı yapılması da mümkündür. Yani ben de zaman zaman yapıyorum. Tabii bunu asgariye indirmemiz lazım. Bunun için de Türk Dil Kurumu Türkçe Sözlük diye bir tane cep telefonu için ve bilgisayarlar için uygulama web sayfası çıkartmış. Oradan bu hatalarımızı asgariye indirirsek hem bizim için hem de gelecek nesillerimizin dili daha düzgün konuşması için bir sebep olabilir. Yazım yanlışını günlük yaşantımızda her ne kadar önemsemesek de resmi yazışmalarda önemli hale geliyor. Videonun sonuna doğru A'dan Z'ye sıralanmış sözcüklerin yanlış ve doğru şekillerini ekledim. Kayan yazı şeklinde yine onlar çıkacak. Onları da izleyip artık aklınızda ne kadar kalırsa e, kârdır diye düşünelim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Burada gördüğünüz gibi aynı dükkan üzerinde e, egzoz yazısının çok farklı şekillerde yazıldığını görüyorsunuz. Tabi burada benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Burada bu işten ekmek yiyen tabelacı kardeşimiz bile bu işi, tabii ki ben kötü niyet aramıyorum, bilmiyor demek ki. O bile yanlış yazıyor. Yani bu işin ciddiyetini de bu şekliyle anlamış oluruz. Son olarak hazırlamış olduğum çalışmaya ne kadar azami özen göstersem de belki hatalar çıkabilir. Onları da sizlerin yine yorumlar kısmında belirtmek suretiyle düzeltmenizi de rica ederim. Biraz önce sizlere bahsettiğim Türk Dil Kurumu'nun sözlük sayfası burası. Biz arama çubuğuna sözlük nokta gov nokta tr yazdığımızda bu sayfa karşımıza geliyor. Burada sözcük aramanın dışında da çok farklı faydalı bilgiler de edinebiliyoruz. Şu kısımda sözlükler hakkında tarama sözlüğü, sesli Türkçe sözlük, bilim sanat sözlüğü gibi değişik uygulamalar var. Onlara fazla girmeyeceğim ben zaman kaybetmemek için. Şimdi ben buraya bir tane sözcük yazacağım. Affedersin yazdım. Gördüğünüz gibi herhangi bir söz bulunamadı diyor. Peki ben buraya bir F daha eklersem bu şekilde gördüğünüz gibi affedersin veya affedersiniz şeklinde kullanılabilir diyor. Yine bir başka sözlükte deneyelim. Alerji diyorum. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Buradan da L'nin tekini sildiğimde alerji, alerjik, alerjili gibi değişik sonuçlar çıkıyoruz. Mesela apandist diyelim.
Yine bu da çıkmıyor. Apandisit dersek nasıl oluyor? Apandisit gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Bu şekilde özellikle resmi yazışmalarda biraz önce söylediğim gibi bunlar çok önemli. Veya takıldığınız herhangi bir şey olursa buradan da en doğru şekline bakabilirsiniz. Sayfanın en altına doğru gittiğimiz zaman da burada cep telefonları için uygulamaları buradan App Store'dan veya Google Play'den indirebilirsiniz. Yine Facebook, Twitter ve YouTube sayfalarda Türk Dil Kurumu'nun mevcutmuş arkadaşlar.
Sözcüklerimizi daha düzgün kullanmak adına bu paylaşımı sizlere yaptım. Umarım faydası olur hem bizlere hem dilimize. Hepinize iyi günler diliyorum.